Tatlı bir edit var şu an. Hep beraber izleyelim.
Bayağı iyi.
Chat, sizi seviyorum.
Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Geçeceğimiz platform Nonolive. DLive değil, hayır. Geçeceğimiz platform Nonolive.
Yayıncılığının birinci yılı kutlu olsun paşa. Seviliyorsun. <laughs> Güldüğümüz anlar da oldu. Kıbrıs iş.
<laughs> Vallahi biliyordum.
Ne? Ne?
Hareketli bir şeyler var mı?
Helal amına kodum. En erken niye bastın, en öne geçtin? Emre. Bok mu var ya?
Oğlum bir aylıkla 11, 12 aylık hali aynı bebeğin.
İlk fotoyla bu fotonun arasındaki farkı var.
Saç farkı var. Bence.
<laughs> Oha, baya insan olmuş ama. Bakanım.
Bakan.
Fatih Hocam. Murat Soner'in kulağına fısıldadığım yayını ben bile unutmuşum ha. Abi ben böyle şansın anasını bacısını sikerim ama ya. Hayır! Orospu çocuğu gerizekalı piç.
Ya senin ben ananı avradını gelmişini geçmişini yani 3 tane şeyin öldü diye sana burada insanlık yapıyoruz, yaptığın harekete bak be.
Ulan Bunun için reisi feda iyi ki etmemişiz kanka.
şerefsiz kahpe ya.
İyi ki etmemiş.
Kahpe kanka bu ya.
Bu hareket ne ya? <laughs> Bu ne amına koyayım? Pandik atar gibi. Yalnız bu oyun beni yakın zamanda gerçekten kanser edecek.
Son bir
A few moments later.
Bir saniyelik kararla monitörün içinden elimi geçiriyordum. Ananı sikeyim. Monitörün içinden kolumu geçiriyordum. Bakın,
Şey, Cansu abla şey yapıyorlardı. Beraber bir yerde duruyorlardı. Sonra ayrıldılar.
Yok, ben Bitirmek için gittim oraya.
Lord görevi falan olabilir.
Elektriği
Arkadaşlar görevlerle ilgili info.
Bitirmeyen kim?
Mikrofonum kapalı. Pardon, bir dakika, beni dinleyin. Beni dinleyin. Ya ne diyorsun amına koyayım, kafayı yiyeceğim şimdi ya.
Düzenli yayıncılığın birinci yılı hayırlı olsun. Şimdi de yayında oynadığımız oyunların anları gelecek. Ha bir de şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Salak.
Yine kalsam bu.
Ses yok bunda. Tadım tuzum yok. Ananın amındayım. Ananın amındayım bugün. Tadım tuzum yok.
Arkanda kanka şu an. Direkt arkanda Mert.
Ulan be.
Gelsin. Tam tuttum koydum çocuğu, gel gel buraya gel.
Bekle insin. Bekle insin.
Salmıyorum. Tuttum.
Yes! Yes!
GG.
Senin adın Ebu Bekir Sıddık. Senin adın Ebu Bekir Sıddık. Senin adın Ebu Bekir Sıddık. Tamam chat, hallettik.
Var. Oradan kapanıyor.
<laughs> Allah razı olsun amına koyayım.
Olmayan var mı?
Ne olmayan var mı? Ne?
Dürbün!
Ne? <laughs> Ne bağırıyorsun lan? Ananı sikeyim, Zula oynamıştık değil mi ya?
<laughs> Evet, Allah kahretsin.
Unutmuşum lan Zula oynadığımızı.
Çatı var çatı.
Sürekli selamünaleyküm aleyküm selam diyorduk oyunda.
One more, one more, one more, bir kişi bir kişi. Ya nasıl öldüremediniz?
Kaybettim.
Ya amına kodumun yerinde bir kişi ölecekti ya. Tamam. Hola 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 hola.
Yallah. Uf. Uf. O zaman Equalizer'dan rock açıyorum.
Ya. Bak bak kafayı nasıl vurduğuma bak kafayı.
Al açtın rock.
Ne?
Hayır. Kanka.
Tamam, nereye götüreceğim beni?
Yarrakistan.
Çok uzağa gidiyor.
Düzenli yayıncılığımızın birinci yılı kutlu olsun. Zaman çok hızlı gelip geçti. Hepimiz için bu şekildedir büyük ihtimalle. Çok fazla güldük, ağladık, dans ettik ve evet dans ettik. Şimdi dans videolarını izleyeceğiz.
Ah geceler, sensiz geceler, kabus gibi çöker geceler, ayrılıklar vurur beni sabahları, dar geceler.
Bir sağ, bir sol, bir alttan, üstten. Hazır mısın?
Ağırlıktır ye havar dile dile le dile le le le. Bu ne ya?
Market, iyi, Migros, iyi, kafalar, iyi.
Bricks got that heat, boy.
Migros iyi.
İstediklerimi almadan yaşayamam başka bir hayat.
Yanıyor, polis beni arıyor.
Allah Allah!
Yanıyor, herkes benden biliyor. Sence nasıl kokması gerekiyor Esra?
Böyle süt gibi. Şey.
Esra böyle bir bok gibi kokuyor ya.
O zaman at at at.
Bir şeyler yedim. Bu bitti. Sağlıksız beslenmenin anasını siktim şu an.
Direkt çevirin.
Al amına. Ananı sikeyim.
Siktir git.
Ha siktir.
Siktir git.
Ha.
Tamam, ben yapabiliyorum.
İsmet, sana attım tepki videosunu gördün mü?
Let's go.
1, 2, onu vurdum.
Ocağında hep gül olsun kucağın. Sizde de var bir dayı yeğen Ayşe.
E tabii.
Ama yani sen mesela senin dayın ve senin yeğenin artı sen. Bu üçlü. TikTok'ta bir hashtag başlattınız ya. Asla yeğenim olamayacağı için ben burada kendime yeğenler edindim.
Agası.
Ay
Oğlum bu çocuk sizi seviyorlar.
Kurumuş boğazım e.
Mezarlık var.
Ananı sikerim, çık geri ya.
Aa, köpek var. Ayı ayı. Domuz domuz.
<laughs> Ayı ayı.
Domuz kanka, domuz var. Ananı sikerim senin ha. Orospu çocuğu.
Scarlett Johansson.
Yat duvarda bir çıkartma kanka onları.
Kusacağım.
Yapma oğlum. Yapma.
Sizi. Vallahi seviyorum lan sizi. Vallahi seviyorum lan sizi. TFT eğer oynamak istersen.
Bekleriz.
Görüşürüz.
Videomuzu izlediğiniz için
Teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum Emineciğime ve Tuğbacığıma emekleri için. Çok tatlı, çok şeker bir video olmuş harbiden. Ellerinize sağlık. Uğraşmışsınız bayağı. İnşallah ikinci yılında da videoyu siz patlatırsınız. İkinci yılda da böyle tatlı bir video izliyor oluruz arkadaşlar.
Ya.
İnşallah amin.
Alkışladık biz şu an.
Ra ra ra.
Hala alkışlıyoruz şu an.